U on üçler maç yapacak değil mi Erkan Başkanım? U on üçlerin on beş dakika on beş dakika bir maçı olacak. U on üç maçından sonra saat e, üçte veteranlar takımları çıkacak sahaya. Yarım saatlik bir maç planlıyoruz. Yarım saatlik maç planlamasının sonunda da e, sanıyorum berabere biter.
Sizleri bir arada bu buluşmada gördüğüm için çok mutluyum, çok da gururluyum. Çünkü Toprak Saha projesine başladığım gün daha proje aşamasında bile aklımda bu vardı. Yani toprak saha herkesin bildiği, herkesin hatıralarının olduğu, e, acı tatlı hatıraların olduğu, işte e, futbol maçının da yapıldığı, Altın Güvercin Müzik Festivali'nin de organize edildiği, e, Belki Kuşadası kurulduğundan beri ilk önceki hali mezarlık ama sonradan tamamıyla bir etkinlik alanına dönmüş bir alan. E, biz her oturduğumuz sofrada veya her oturduğumuz ortamda toprak sahayla anısı olmayan yok yani hemen hemen. O yüzden bu alanı Kuşadası'na yeni projesiyle kazandırmak için adım atarken dedik ki ne yapalım? Toprak saha ismi futbol sahasından geliyor. O zaman biz e, Kuşadası'nda bu sahada oynamış futbolcuları, o dönemde başkanlık yapan e, kulüp başkanlarımızı, e, o dönemde takıma hizmet eden abilerimizi, e, hepsini bir araya toplayalım ve inşaat alanına girmeden e, orada bir vefa karşılaşması gerçekleştirelim istedik.
Tamam.
Sizinle yapacak olduğumuz maç bugünü ve geçmişi temsil edecek ve toprak sahanın üzerinde belki yeni spor salonları, yeni kültür salonları, yeni e, meydanlar olacak, yeni işte yaşlı emeklerimiz için sosyal donatı alanları olacak ama toprak saha sizi hiç unutmayacak. Toprak saha hatıralarını hiç unutmayacak. O yüzden çok teşekkür ediyorum hepinize.
Şimdi bugün e, bir yarın için bir veteranlar maçı var ama bugün de bir bu veteran takımının bir kahvaltısı verildi belediye başkanı tarafından. Şimdi demin burada konuşmalar oldu. E, gözleri doldu Şener abinin.
Evet.
Şener abi.
Maalesef doldu.
El, elin, elini tuttum.
Evet. Neden?
Gözyaşlarına hakim olmuş.
<laughs> Elini tutmasaydım gitmişti.
Şener abi ne oynuyordun sen?
Efendim, Ben orta sahanın ortasında oynuyordum. Sonradan sağ bek kaldık.
Sağ bek kaldık.
Evet.
Gol atıyor muydun bari yine de?
Kaldık. Orta sahadayken atıyorduk ama sağ bekken <laughs> yok.
Sağ bekte yok mu? Siftah yoktu.
Yok.
Attırdım sağ bekte.
Ya o çok attırdım yalnız. Yani evet. E, öyle servislerimiz çok oldu ama esas biz orta saha olduğumuz için yani sağ bekte sıkıntı yaşadık yani.
Yarın oynayacaksın değil mi?
Yarın banko ya.
Banko. O, hoca keser mi?
<laughs>
Kesmez seni değil mi?
Vallahi işte onunla bir kıyak yaptık. Bir kahvaltı mahvaltı muhabbeti yani <laughs> kesmesin diye.
Kaptana gelelim. Erdem abi.
Buyur canım.
Nasıldı? Sen de duygulandın ya. Demin oradan seyrettim.
E, e, tabii duygulanmaz mıyız? Orada bizim anılarımız var yani çok anılarımız var. Hatta bu pro- e, programı yaparken arkadaşları aradığımız zaman ağlayanlar bile oldu yani. E, çoluğumuz çocuğumuz.
Kaç yıl oynadın abi Kuşadası Spor?
Ben, ben beş yıl burada oynadım. seksen altı doksan yılları arasında oynadım.
Abi bilmeyenler için soruyorum. Bizler biliyoruz da ne oynuyordun?
Ben liber oynuyordum. Liber oynadım. Takım kaptanıydım. dört yılda takım kaptanlığı yaptım. İnsanlar e, yaşarken anılmalıdır. Yani e, bu da güzel bir etkinlik. E, ben öldükten sonra yani bana sahanın ismini vermişsin, sokağın ismini vermişsin.
O önemli.
E, o çok önemli. Çok önemli.
Önceden
Yani yaşayalım, benim torunlarım, çocuklarım, eşim, dostum, arkadaşlarım o anı da yaşasınlar yani.
bilsinler.
Bilsinler tabii, bilsinler. Çok anılarımız var.
Değil mi?
Var tabii, torun var, torun tabii. Hep, tabii hepsi gelecekler yani. Abi şey yapıyorlar işte, dedeye oynayacaksın mı, bilmem ne yapacaksın mı falan <laughs> yani öyle.
Bu masanın en genci sensin galiba ya.
Evet, ben de ona baktım biraz önce. En son e, toprak saha jenerasyonu biziz. Yani ben doksan altı yılında profesyonel oldum Kuşadasıspor'da. Orada altyapım sürekli orada geçti. Onun tozu toprağını biz de yuttuk. Sonra bize nasip oldu. Abimlerin arasında da iş, burada bulunmak mutluluk veriyor.
Yarın sahada olacak mı yoksa hocalık mı yapacaksın?
O- Oluruz herhalde çünkü çok hoca var burada. Herhalde bize de görev düşer.
Bir tane de kaleci lazım ama. Bir tane de kaleci.
Şu arkadaş ne iş yapıyor?
O e, Kuşadası Spor emektarlarından birisi. Aynen öyle. E, Ben tanıştırayım.
Tanımıyorum. Kim o?
Hakikaten bir orpeti yani doktor gibi bir adam ya. Doktor yani. Vallahi doktor.
Evet.
Alemde ne kadar insan.
Hepinizin kahrını çekti değil mi?
Evet.
Yeah.
Vallahi çekti. Allah razı olsun.
Şener'den ne şikayetin vardı?
Bundan hiçbir şikayetim olmadı. Bu masaj bile olmazdı.
Öyle mi?
Evet. Bir kez sakatlandı.
Evet.
Onun dışında hiçbir sakatlığı olmadı.
Kaç yıl yaptı?
altmış dokuzdan seksen dörde kadar fahri olarak, bin dokuz yüz altmış dokuzdan bin dokuz yüz seksen dörde kadar, seksen dörtten bu yana profesyonel olarak devam ediyorum.
Hala da devam ediyor.
Evet. Evet.
Yarın?
Yarın gene masörlük yapacağım. Evet, evet.
Kendini sakatladın.
Ama abi masaj alırsın herhalde.
Yok. <laughs> Kıyamaz onlar bana.
Şimdi burada bir tane sohbet var. Öz, Özhan abi şöyle bir kollarımın altına alırken yeni başkan var. Eski başkan var Rıdvan abi. E, yeniden mi eskiden mi başlayalım?
Buradan başlayalım.
Sen, sen en iyisi eskileri unut.
E, Rıdvan abi hangi dönemde başkanlık yaptın Rıdvan abi?
<laughs> Ya işin kötü tarafı tam otuz sene olmuş.
otuz sene.
Tabii o, o- onu konuşuyorduk demin. O otuz sene olmuş başkanlığı yapalı. Yani çok uzun bir süre olmuş. Ama o zaman da Kuşadası Spor, Kuşadası Spor'du yani.
Değil mi? Kimler kimler vardı değil mi?
O iyiydik o zaman. Bilmiyorum. Yani o, o dönem çok e, yani e, Kuşadası Spor dedim mi bayağı bir ses getiriyordu.
Yeni, yeni başkana me- mesaj veriliyor. Bak kimler kimler vardı diyor.
Aynen aynen.
Eski başkan. Ona göre kimler kimler alacaksın diyor.
Ya ben çok yani ben çok heyecanlıyım zaten hepsi.
Bak şöyle fotoğrafa bakıyor.
<laughs> Evet. Yani ben şu an
Görüyor musun fotoğrafı? Gösteriyorsun değil mi?
aynen çok heyecanlandım.
Bak neler yazıyor. Oğuz, Yuva, Samim, Mehmet, Ali, Yüksel, Kaya, Ata, Yılmaz, okuyabildiklerim.
Evet, evet.
Başkan, yeni başkansın. Böyle eskilerle berabersin.
Çok heyecanlı bir durum. Ee, sağ olsun Ömer Başkanım bizi buluşturdu. İyi bir kahvaltı yaptık. Ee, yarın da güzel bir e, maç olacak, vefa maçı olacak.
Hı.
Yani hepimiz heyecanlıyız.
Özcan abi sen ne dersin?
Nasıl?
Sen ne dersin? Böyle böyle bir etkinliğin içinde olacaksınız hepiniz.
Valla bizim için çok güzel. Ee, bir de onları dinlemek çok keyifli burada.
Değil mi? Burada ne anılar çıkıyor deminden beri.
Hep çok çok güzel şeyler. Bilmiyorum, yarın da güzel olacak inşallah. Biz mutluyuz. İnşallah güzel olacak.
Başkan yarın oradasın sen de.
Tabii tabii ben de yarın oradayım.
Değil mi?
Aynen programı ayarladım oradayım. <laughs> Oradayım.
O zaman şöyle bir eskilere ve başkana doğru bir gidelim.
Teşekkür ederim. Aynen.
Bu kadro şampiyon kadro.
Şampiyon kadro Şener abi dur gel yanıma.
Efendim?
Kimler var abi burada? Arkada.
Yok, hayır, burada hepsi yazıyor ama okuyamazsın.
Sen var mısın? Yoksun değil mi?
Ben yokum burada.
Ay, bu sen misin falan diyecektim.
Hayır, ben, ben yokum burada.
Sen var mısın? Göstersin Allah aşkına.
Bir bana bak.
Abi bildiğin orada Metin Ali Feyyaz'ın Metin'i gibisin sen ya.
He?
Bayağı Metin'i gibisin. Metin Ali Feyyaz'ın en yakışıklısı Metin'di.
Tabii canım. Yani, tabii.
Sen burada öylesin yani.
Değil.
Şimdi başkanım şöyle geldim ben size. Sohbeti de keserekten geliyorum. Bu şampiyon kadroymuş Şener abi verdi. Bu da Şener abiymiş. Ya bizi kekledi bilemiyorum. Bu benim deyip duruyor. İddia, iddiası var.
İnanamıyorum.
Duruyor başkanım.
Ya bu Şener abiymiş abi, doğru mu?
Evet, Şener.
Bu Şener'miş.
Çok.
Şu.
Bana, Şener'i bana sordu, ben aldım Şener'i.
Şener ya. Evet.
O mu?
Evet evet Şener.
Evet, Şener.
Bakayım. Şener ya.
Aslında yakışıklıymış yani.
Öyleymiş.
Bakayım bakayım ben.
Recai, Hayati, Şener, bu Gürol'du.
Ahmet rahmetli. Kaleci Ahmet.
Evet.
Kaleci Ahmet. Ahmet öldü mü ya?
Başkanım, yarına, yarına çok güzel bir organizasyon tertip ediyorsunuz.
Ne zaman?
Bugün de o efsanelerle berabersiniz. Neler düşünüyorsunuz? Neler dersiniz?
Yani şu an hakikaten e, toprak sahada yapılacak olan proje, her proje beni heyecanlandırıyor ama şu an o yarınki maç kadar beni heyecanlandırmıyor açıkçası. Çünkü hani ben bu abilerimin, bu e, e, ekibin her sofrasında toprak sahayla ilgili bir hatırasını dinlerim. Dinlerdim yıllardır.
Sık da bir araya geliyordun zaten.
Evet, dinlerdim. Şimdi öyle bir hal aldı ki yarın işte onun çok önemli bir e, gerçekleştiği bir anı yaşayacağız. Hepsi orada top oynamış.
Evet.
Hepsi orada takım top oynarken takıma başkanlık yapmış. Dolayısıyla da yarın e, toprak saha artık Kuşadası için geleceğe dönük bir yaşam merkezi, spor ve yaşam merkezi projesi için start alırken e, hatıralarını geride bırakacak. Onlar için bir veda karşılaşması yapacağız ve bu karşılaşmanın bütün detayları, bütün fotoğrafları orada, orada yapılacak olan e, projede bir salonda ilelebet kalacak.
Evet. Kalacak bir müze kıvamına gelecek.
Bir küçük bir müze, küçük bir hatıra e, evi gibi bir alanda yapacağız ve toprak saha hatıralarını bir araya toplayacağız.
Ne güzel başkanım. Proje için ne diyorsun abi?
Vallahi e, projeyi tam olarak görmedim ama tabii ki mutlaka e, başkanımın anlattığına göre güzel bir proje. E, Kuşadası için hayırlı olsun. E, sosyal olarak birçok e, şeyi barındırdığı için içinde e, herhalde güzel bir proje olacaktır. Olduğunda e, gördüğümüzde daha mutlu olacağız.
Yarın sahada yer alacağım mı?
Ya ben e, almak isterim tabii. Bu bizim e, çocukluk aşkımız futbol ama yaş artık ne kadar müsaade eder bilemiyorum.
Bir beş dakikada olsun.
beş dakikada olsa başlama vuruşunu yaparım çünkü amatörlerin içinde profesyonel arkadaşlarımız var. Bizden sonra seksen dört seksen beşte profesyonel olduktan sonra e, işte seksen beş seksen altıda da hiç yenilmeden şampiyon olmuş bir takımımız var. Her takımı yenerek ikinciliğe çıkmış bir takımımız var. Ondan evvel de amatör olarak hizmet etmiş arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Onlarla birlikte biz başlama vuruşunu yaparız. Profesyonel arkadaşlarımız da gençler devamını getirir.
Eyvallah. Genel, genel, genel kaptandı. Kulübün genel kaptanlığı. Ne, öyle mi?
E, yönetimdeydim, evet.
Öyle doğru hatırlıyorum değil mi? Evet.
Yönetimdeydim, yönetimdeydim. E, genelde e, maçlara e, bizim Otel Günhan'da soyunup oradan çıkarlardı maçlara.
Hı hı.
E, yani forma.
Soyup derken abi yani şey.
<laughs> Forma da oradan giyiyor.
Gözleri parladı biraz da soyunup çıktı falan derken.
Ee, yok, yok, yok. Bugün nostaljiye uyduk. Yine orada soyunacaklar yarın inşallah.
İyi, tamam.
Yine oradan soyunup oradan sahaya çıkacaklar.
Şener abi kamerayı göndereceğim. Soyunurken ona göre.
<laughs>
Şöyle bir gelelim. Duygu düşünceler nelerdir bu organizasyon için?
Ya öncelikle bu organizasyonu e, yapan kişilere çok teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir şey. Heyecan verici. Yarını bekliyoruz şimdiden heyecanla. Ya duygulu bir şey. Teşekkür ederiz.
Siz ne dersiniz?
Sağ olun. Çok, çok başarılı olan arkadaşlarımız da vardı geçmişte. Onlarla beraber tekrar aynı anı yaşar gibiyim şu an. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah.
Bayağı duygusal anlarda yaşanacak galiba.
Evet.
Öyle
Evet, tabii tabii. Tabii olacak yani. O, o, o yıllara döndük şimdi şu an.
Yarın biz de oynayacağınız maçı tüm Kuşadası'na canlı yayında vereceğiz.
Bir de şu var benim, ben e, on yedi sene profesyonel, aşağı yukarı kırk kırk beş yıldır futbolun içindeyim. En beni heyecanlanan torunumun beni seyredecek olması.
Değil mi? O, o çok önemli.
Tabii altı yaşındaki torunum beni seyretsin, görsün yani.
Ya demin Erdem abi şunu dedi. Ya dedi hayattayken böyle bir şeyin yapılması muhteşem bir şey dedi.
Evet. Aynen, evet.
O da aynı şeyi söyledi.
Evet. İki tane torunum, onlar beni izlesin, dedesini son bir kez yer artık. Evet.
Bu organizasyonu e, gerçekleştiren, sorumlu olan kişisin Mehmet.
Evet.
E, bu projeye e, başlarken şu anda böyle bir organizasyona e, ve bu ana kadar da getirdin.
Evet. Evet.
Neler düşündün?
Ya şöyle, ilk başta bunun e, sadece sembolik bir maç olacağını düşünüyordum. Fakat e, geçmişte Kuşadası Gençlik Spor'a emek veren insanlar o kadar samimi, o kadar candan emek vermişler ki konuyu inanılmaz bir şekilde sahiplendiler. Şu an başladığımız noktadan çok daha ilerideyiz. E, pek çok arkadaşımız, pek çok büyüğümüz torunuyla beraber o sahayı tekrar yaşayacak, tekrar aynı sahada maç oynayacak olduğundan çok mutlu. E, gerçek bir Kuşadası hatırasını yeniden canlandıracağız e, ve yerine de çok güzel bir eser bırakacağız. Yerinde yaşam, kültür ve e, spor merkezi olacak. E, hem Kuşadası için güzel bir şey olacak, hem de e, geçmişte bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı hem toprak sahayı hem de Kuşadası Gençlik Spor'a emek verenleri son bir kez anmış, ödüllendirmiş, tekrar onurlandırmış olacağız.
Senin de emeğine sağlık.
Evet, teşekkür ederim.
Öyle diyelim.
İnşallah her şey güzel olacak.
Herkesin anılarını tazeleyen bir düşünce. Bak bu kadar yani bütün zaten kulüplerde böyle vefa olması çok güzel bir şey. Eski futbolcuların, eski yöneticilerin bir arada olması, bir hatıra olarak kalması çok güzel. İyi düşünülmüş bir organize. Yani yapanlara teşekkür ediyoruz. Güzel bir anı olarak kalacaktır bu Kuşadası'na.
Şükrü abi en sonunda sana gelelim. Sen neler dersin? Hı.
Neyle hakkında?
Senin o organizasyon mikrofonu sana ver.
Toplantı.
Sen de kapanış yap hadi.
Evvela bu güzel organizasyon için başkanıma teşekkür ediyorum. Bizleri buraya çağırdı. Eski günlerimizi yad ediyoruz.
Ve gelecek günlerimiz güzel olması adına yarın da biliyorsunuz program var. Kuşadası Gençlik Spor'un eski futbolcuları sahamızda maç oynayacaklar. Bizler de amatör futbolcular olarak onların yanında destekleme adına orada olacağız. Şimdi herkese başarılar diliyorum.
Şimdi çok güzel bir organizasyon yarın saat üçte. Onun öncesinde şu anda takımda yer alan genç kardeşlerimiz bir maç yapacaklar saat bir buçukta. Ondan sonra saat üçte bu gördüğünüz e, eski futbolcuların, eski yöneticilerin olduğu ki e, bu sabah işi olan birçok kişi vardı. Gelemedi ki yarın onların hepsi orada olacak. Saat üçte bu karşılaşma başlayacak. Biz de Kuşadası Box ekranlarından gelemeyenlere, daha sonra seyretmek isteyenler için bu maçı canlı vereceğiz. Orada yaşananların hepsini canlı canlı, an be an canlı vereceğiz. Kuşadası Box'tan da bizleri izleyebileceksiniz bu güzel organizasyonu.